Evet arkadaşlar. White Silver aldık. Hemen kıralım bunu da. 1M sayıyorum bunu. Bakayım ne veriyormuş. Int falan veriyor da. Ben bunu 1M sayıyorum ya. Kırmaya gidelim hemen. Bu arada tozları kendimiz biriktireceğiz bu gidişle. 45 tane toz lazım biliyorsunuz. 4 tanesi çıktı zaten. Şundan da bir tane gelse 5 olacak şimdi. Kırıyorum. Kırdım. Evet, bir tane geldi dediğimiz gibi. Şimdi Andream'a geçelim. Deru Farm'ımıza başlayalım. Selam arkadaşlar, ben Murat YvonneStrahovski. Arkadaşlar bir canlı yayın denedim bugün. Canlı yayınım oldu. Kankam burada mı kasıyorsun sen? Bir canlı yayın açtım arkadaşlar. Canlı yayını bitirdim şimdi. Canlı yayını zaten izlersiniz kanalımda. Günlük 50M serimize Andream'da başlamış bulunuyoruz şu andan itibaren. Şimdi burada Orc Warrior keseceğim. SC'mizi basacağım, Orc Warrior SC'mizi. İhtimal vermem. SC'miz nerede bizim? SC'mizi basıyoruz arkadaşlar. Bir saatlik SC'mizi bastık. Üstümde ne kadar var? 10M diyelim. Hadi 10M üstümüzde var diyelim. İlk tur zaten canlı yayını izleyenler görür. İlk tur 5M mi? Yok, 6M kasabildim. Hiç bus alamadım. Sürekli baskın oldu. Bayağı bir doluydu oyun. Ondan sonraki tur arkadaşlar 2 bus bir bes artı 6M kasmış oldum. Güzel oldu. Şimdi bakalım videomuzda ne kadar kasabileceğiz. SC'mizi bastık. JR kadar buradayım bu arada. Seriden dönelim şöyle. Hızlı hızlı dönmeye çalışacağım. Zaten videonun sonunda sizlerle olurum. Birazcık sizlerle keseyim. Belki buz falan alırız videoda. Güzel olur. Alamazsak da zaten göstereceğim arkadaşlar size ben.
Şöyle devam edelim. Canlı yayın açmam çok güzel oldu arkadaşlar. 5.6 upload hızım oldu. Artık altyapı sonunda gelmiş. Yani artık gerçekten köyde değil şehirde yaşadığımızın farkına varmış belediyemiz. Belediye mi artık? Türk Telekom şeyi mi şirketi mi anlamadım. Hangisi yaptıysa bunu. Artık <laughs> yani teşekkür ediyorum. Ne diyeyim. Güzel oldu. Artık Twitch'te olsun, YouTube'da olsun canlı yayınlar açabileceğim arkadaşlar. Karşınızda olacağım. Keşke Priest'imin itemleri yanmasaydı da Priest'te sizlerle canlı yayınlarda olabilseydim. Neyse, bir an önce farmımızda paraları kasıp Priest'imizi dizmek istiyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bu arada 1840 abone olduk. Çok seri yükseldik 1840'a. Canlı yayınlardan biraz daha yükseltmeye çalışacağım. 2000'e hızlı bir şekilde gideceğimizi ümit ediyorum. Hayırlısı ya. Umarım 2021 yılı benim için, kanalım için çok güzel geçer arkadaşlar. Ve hepiniz için güzel geçer. Şöyle şimdilik kesiyorum. Zorluyorum şansımı. Bir tane bus alsam da videonun sonuna öyle gitsem diye ama herhalde atmayacak. Belki bu tur hiç atmaya da bilir sonuçta. Yani burada sabit bus atıyor diye kimse söylemez, söyleyemez de. Slot çok karışık bir slot. Ya zaten slotun özelliği arkadaşlar sadece Noah kasmak burada. Ya boost atarsa ekstrası oluyor. Yani hiç boost atmazsa en kötü alacağınız para zaten 6M. En iyi alabileceğiniz para da boostlarla birlikte 12M. Bilginiz olsun yani. Bakalım biz zaten bu tur kaç M kasabileceğiz? Hiç boost alabileceğiz mi? Onlarla karşınızda olacağım. Şunları da kestikten sonra arkadaşlar videomu sonlandırayım, kapatayım burada. Videonun sonunda görüşelim, olur mu? Wolf'ümüzü bastık. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Video sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, farmın sonuna geldik. 8.2 para kastım. Şunları bir çöpe atalım. Jenny'e kalsın şurada. İki tane monsterimiz var. Monsterlerimize girelim. Bakalım monsterler drop atıyor mu? Alışmışım tabii şuradan SV almaya. Direkt SV almaya çalışıyorum. Bir son boss'a gidelim arkadaşlar. Bakalım bir şey olacak mı? Bu alamadım ikinci tur bu arada. Bilginiz olsun.
Wolf'ümüzü bastık. <clears throat> Bakalım drop alabileceğiz mi? Saatimiz kaç oldu bu arada? Ona da bakayım. Saat 6:13 geçiyor. Boss'a doğru gidiyorum. İlk boss'u keselim. Diğer boss'u zaten videoya eklerim. Drop atarsa atmazsa hiç eklemem arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. İlk monsterden hiçbir şey atmadı. Diğerine görüşürüz. Evet arkadaşlar, Libol'ün şey olduğunu attı. Libol mu oluyor bu bilmiyorum ama Belt of Life diye geçiyor.
Search.
Bilginiz olsun. İkinci monster güldürdü bizi.
Impact.
Buradan bir 1M gelir. Kırdırırsak tabii. Kırdırmazsak yine 2-3M var ama ben bunu kırdırırım.
Böyle yapalım.
1M gelir. Hatta gidelim bir kıralım bakalım. Bir tane mi atacak, ne atacak? Evet arkadaşlar, ikinci SC'mi basacağım. Şöyle göstereyim. Bir tane oltaka attı. 4 tane şey aldım. Çok güzel. 4 tam oradan geldi. İkinci SC'mizi basıp slotumuza başlıyoruz. Daha doğrusu dördüncü tur ama o canlı yayın için basmıştım. İlk iki turu, ben şu an ikincisini basıyorum. Bakalım ikinci turda da 8M kasabileceğiz mi? Bu tur buz falan bekliyorum çünkü diğer tur alamadık. Belki bu tur atabilir. Bir de çok dikkatli olacağım. 2-3 kez daha fazla öldüm hatta diğer tur. Boşa zamanım gitti. Bu tur ölmeden bitirmem lazım. Yani RPR dışında benim tohuna düşmemem lazım arkadaşlar ki gerçekten güzel bir şekilde kasayım.
Ya buraya şey şart ya gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi JR'mize girdik. Bakalım JR'mizi kazanabilecek miyiz? Kazanırsak güzel olur. Kazanamazsak yapacak bir şey yok. Bakacağız şimdi. Neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Çok tatlı abi. Onemimizi aldık. Elimize sağlık. Şöyle hemen yan çarımızı aktaralım ve yan çarımızda Deru'ya geçelim. Deru'ya devam edeceğiz. Deru'da bakalım bir 3-4 boost daha çıkarmamız lazım arkadaşlar. Ne kadar çıkarsa uyuyana kadar devam edeceğiz.